Yazı, kışı, yağmuru, şusu, busu. Böyle bu iş. Biz seçmişiz bunu. E ondan sonra az bir dinleneyim derken o söylediğim özel öznel işlerin yanında öğle vakti geliyor. Hemen peşine ikindi geliyor hele kış vakitleri. Çileli bir iş. Ama çok zevkli, manevi yönü de tatlı bir iş. Allah onun bereketini bize verecektir. Veriyor da zaten. Çeşitli yerlerden, hiç ummadığımız yerlerden <clears throat> rızkı veriyor. Belki hepinizin bildiği Hazreti Ebu Bekir'e ait olan bir anekdot. Çocuklar bir gün bir tane ceviz bulmuşlar, paylaşamıyorlar. O kavga ediyor, ben alacağım. Öbürü kavga ediyor, ben alacağım diye. Hazreti Ebu Bekir diyor ki, gelin diyor, ben size paylaştırırım bunu diyor. Tamam, çocuklar razı oluyorlar, cevizi kırıyor. Bakıyor ki içi boş. Cevizin içi boş. Bakın diyor. Siz diyor bu boş şey için diyor mücadele ediyordunuz. Az önce kavga ediyordunuz. Dünyada böyle diyor. Allah da la'ibun ve lehvun diye ta- tasvir ediyor ya. Oyun ve oyuncaktan ibaret. Oyalanıyoruz arkadaşlar. Ama bu oyalanma içerisindeyken Allah bize bir mükellefiyet, bir sorumluluk yüklüyor. Siz, biz hepimiz o sorumlulukları biliyoruz. Yeniden düşünerek, yeniden efendim bir proje yaparak, kendi çevremizde, köyümüzde, mahallemizde, şehrimizde bir araya gelerek yeniden örgütlenirsek çok şeyler başaracağımıza ben inanıyorum. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Hayırlı günler diliyorum.
Değerli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi hocam müsaade ederse sizi azıcık burada tutacağız. Ee, hocama çiçek takdim etmek üzere İlçe Tarım Müdürümüz Sayın Yetkin Esen Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum. Efendim hocam daha bitmedi. Onu alalım biz. Şimdi de İlçe Nüfus Müdürümüz Sayın Fahri Çoban Bey'i plaket takdim etmek üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun hocam.
Evet, bir hatıra, mini hatırası. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun. İnşallah başka bir yerde ya da burada başka programlarda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.
Efendim programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı meslektaşlarıma, bay ve bayanlara hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim.